Sevgili izleyenler, F TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. FTV'de yenilikler bitmiyor. Yepyeni bir programla sizlerle karşınızdayız, sizlerin karşınızdayız. Ve ilk konuğum da Giresun'un sevilen, sayılan duayen gazetecisi Ali'ye Karışık. Ali abi, programa hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Fırat.
10x10 ve
İlginç.
ilk konuk da sensin. Seninle açıyoruz. Uğur getireceğine de inanıyorum.
Hayırlı olsun diyelim.
Her hafta bir kişiyle böyle 10 soru soracağım, 10 cevap alacağım ve Ali abi hazırsan başlayalım. İlk sorumuza başlayalım. Hangi takımı tutuyorsun?
Başlayalım. Fenerbahçe.
Fenerbahçe'nin tutmanın sebebi ne abi?
Yani çok küçük yaşta sanırım 7 veya 8 yaşlarımdaydı. Daha Türkiye'de üç büyüklerin ne olduğunu daha bilmezken yani sanırım ilkokul birinci sınıfa gidiyordum. Çok sevdiğim bir İstanbullu kardeşim vardı. İstanbul'dan gelmişlerdi. Giresun'a yerleşmişlerdi. İlkokulda aynı sınıfa ve aynı sıraya düştük. Onun yaptığımız futbol sohbeti, ilkokul birinci sınıf öğrencisi olarak yaptığımız sohbetten dolayı oradan bana bir bulaşma olmuştu. Ve öyle yine kaldığına inanıyorum ve başka bir şey de hiç aklıma gelmedi. Hep düşündüğümde o kardeşimle bir sohbeti hissederim. O nedenle yani ilkokul birinci sınıftaki sohbet beni Fenerbahçeli yaptı.
Nereden nereye?
Evet.
En beğendiğin teknik adam?
Ya ben ne olursa olsun Fatih Terim'in çok büyük olduğuna inanıyorum ama Mustafa Denizli'yi çok beğeniyorum.
En beğendiğin oyuncu?
O Süper Lig'de bugün ki yani geçmişte gelmiş geçmiş en iyi iki futbolcuyu çok beğeniyorum. Rıdvan Dilmen ve
Çolak.
Tanju Çolak'ın yani Türkiye'nin geçmişindeki en iyi isimler olarak beğenirim.
Şimdi futbol, basketbol, voleybol, hentbol hangisi daha fazla ilgini çekiyor?
Çok uzun yıllar voleybola emek verdiğim için voleybolu severim ama futbola da tabii ki doğduk doğalı dünyadaki bir numaralı bir spor dalı olduğu için futbol ister istemez bence ön planda ve onu da çok beğenirim.
Ve şimdi 5. soruya doğru yol aldık. Bundan sonra şıklar var. Evet, 6., 7., 8., 9., 10. soruda şıklarda bakalım nasıl cevaplar gelecek sevgili izleyenlerimiz. FTV'de 10x10 devam ediyor. Dünyanın en iyi futbolcusu
Cristiano Ronaldo olarak düşünüyorum.
Messi.
Messi'yi çok beğeniyorum. Eşdeğer olarak görüyorum ama Cristiano Ronaldo'nun böyle farklı takımlarda da oynayarak hep kendini üst planda tutmasını ve yaşam tarzlarının çok özel olması, belki biraz da Avrupalı olması beni ona tercihe götürüyor.
Ronaldinho erken yaşta futboldan kopmasaydı Ronaldinho diyebilir miydik?
O kesin. Şimdi Ronaldinho'yu takdir etmemek mümkün değil ama gerçekten çok çok kısa.
Ronaldinho.
Yani Yani ben Rıdvan Dilmen'i de biraz önce çok beğendiğimi söyledim ama Rıdvan Dilmen'in aslında Ronaldinho'nun kaderleri aynı. Onun için iki tercihte yanına Tanju Çolak'ı koymak hissettim. O nedenle Ronaldinho'yu Ronaldo ile beraber kıyaslayamam yani.
Şimdi dört büyük takımda forma giymiş ilk oyuncu Sergen Yalçın mı, Burak Yılmaz mı, Tanju Çolak mı?
Şimdi Tanju Çolak ama Sergen Yalçın'ın da yeri bir farklıdır. Yani 4 Mustafa Denizli'yi tercihteki sebeplerim 3 ayrı takımı şampiyon yaparak ön plana çıkmıştı. Sergen de 4 takımın 4'ünü de iyi işler yaparak farklı bir takdir almıştır. Sergen Yalçın.
Sorumuzun cevabı Sergen Yalçın'dı. Ali abimi bu anlamda kutluyorum. Geliyorum şimdi 7. sorumuza. Heykeli diktirilen Fenerbahçe taraftarları tarafından çok ama çok sevilen oyuncu hangisidir? Roberto Carlos, David Souza, Alex de Souza.
Alex de Souza.
Sebebi ne Ali abi? Hani gerçi orada söyledim çok sevilmesi tamam ama farklı sebepler de olabilir mi?
Ya tabii farklı sebepler şöyle. Çok iyi bir kaptan. Yani bir Oğuz Çetin'in kaptanlığı Fenerbahçe'de çok ön plana çıkmıştı ama Alex de Souza oynadığı dönemlerde hem çok sayıda gol atarak hem de çok sayıda başarılar elde ederek takımları şampiyonluğa taşıyarak kendini bir kahraman pozisyonuna getirdi. Bir Brezilyalı olarak da Türklerin zaten Brezilya'yı sevmesi, Fenerbahçelerin de Brezilya'ya yakınlığı onu herhalde biraz daha ön plana çıktı diye düşünüyorum. Benim de çok takdir ettiğim bir yabancı futbolcudur.
Cevap Alex de Souza'ydı ve şimdi geliyorum Süper Lig'e, yine bir dönüş yapalım. Süper Lig'de en uzun süre yenilmeme rekoru hangi takıma aittir? Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş.
Valla Beşiktaş'ın bir 48 veya 49 maç yenilmemezlik rekoru olduğunu hissediyorum, düşünüyorum yani. Galatasaray'ın veya Fenerbahçe'nin böyle bir sayısının olduğunu düşünmüyorum. Bence Beşiktaş 48 maç olabilir.
Ali abi buna da doğru cevap verdi. İlerleyen zamanlarda bu sınavlarda da karşınıza çıkabilir, başka yerlerde çıkabilir bu tür sorular. Galatasaray mı, Fenerbahçe mi, Beşiktaş mı diye sorulduğunda Kara Kartal diyebilirsiniz. Süper Lig'in en uzun süre yenilmez rekoru siyah beyazlara ait.
Evet, Gordon Milne'in şampiyon olduğu dönemde sanırım 48 veya 49 maçlık bir rekorları olduğunu düşünüyorum.
Onları da onun gibileri de saygıyla, hürmetle anıyoruz buradan F TV aracılığıyla.
Evet.
1930 yılına doğru götürmek istiyorum herkesi. 1930 yılında oynanan ilk Dünya Kupası hangi ülkede gerçekleşti? Ya da şöyle diyelim, hangi ülke kazandı? Gerçekleşten ziyade kazanması. Uruguay, Brezilya, Almanya.
Uruguay.
3 tane büyük takım. Acaba Brezilya mı, Almanya mı veya Uruguay mı?
Uruguay. Uruguay.
Bir beyin jimnastiği daha yapalım Ali abi. Brezilya. O zamanın kadrosu da mükemmel kadrodur.
Ya ben tabii tabii çok kötü, çok
Tabii ki biz o zamanlarda hayatta yoktuk ama Brezilya deyince akan sular durur.
mutlaka mutlaka ama ben yine Uruguay olduğunu düşünüyorum yine de ya.
Ve buna da doğru cevabı vermiş oldu sevgili abimiz.
Öyle mi? Ha, öyle hissediyorum.
Doğru cevap Uruguay. Ve şimdi bazıları şöyle düşünecek, ah ah diyecek. Bu da genç yaşta hayattan göçüp gitmeseydi, tamam belki futbolculuğu bitti ama teknik adamlıkta kendisini görmek isterdik diyebilecekleri bir isme götüreceğim. Acaba kim? Ve Diego Maradona'dan söz ediyorum. O soru işareti ortadan kalktı. Hangi maçta Tanrı'nın eli diye adlandırılan golü atmıştır? Arjantin Almanya, Arjantin İtalya, Arjantin İngiltere.
Sanırım Arjantin İngiltere maçıydı. Yani şeyin kupayı aldıkları Arjantin İngiltere maçı olması lazım. Ya Dünya Kupası'nı kazandıkları maç.
Neler neler yapmıştı o maçlarda sevgili Maradona. 4-5 oyuncuyu birden sıraya dizmiş, daha sonra golü kaydetmişti.
Evet, evet,
Ama o karşılaşmada atılan gol hala hafızalarda.
evet katılıyorum. Doğru.
Tanrı'nın eli demişti kendisi de.
Evet, evet, evet.
Ve bu soruya da Ali abimiz doğru cevabı verdi. Arjantin İngiltere müsabakasında golü kaydetmiş. Arjantin'de kazanmış ve kupaya doğru da uzanmıştı. Ali abi çok teşekkür ediyorum. 10 çarpı 10'da 10 soruya da güzel cevaplar verdin. Ve gelecek haftalarda tabii ki farklı isimler ya bu stüdyoda olabilir ya biz dışarıda röportajları yaparız, sorularımızı sorarız. Katıldığın için çok teşekkür ediyorum. F TV ekranlarına da renk kattın. Sağ olasın, var olasın diyorum.
Fırat'cığım çok teşekkür ederim. Ben de ilk defa böyle bir biraz test, biraz heyecanlı bir yarışmacı programı gibi soruların karşısında kendimi gerçekten heyecanlı hissettim. Ben de kendimi test ederek böyle bir heyecan yaşadım. Teşekkür ediyorum ben.
Sevgili izleyenler, sadece spor alanında olmayacak 10x10, birçok alanda sorularımız olacak. Ve dediğimiz gibi stüdyoda olabilir, dışarılarda olabilir. Hazırlanın diyorum. Haftaya tekrar bu programda sizlerle beraber olacağız. F TV sizin kanalınız. Kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın.